Size hayallerimiz ve şartlanmışlıklarımızla ilgili bir hikâye anlatacağım. Yavru Kartal'ın hikayesini. Bir zamanlar büyük bir dağda kartallar yuva yaparlarmış. Bir kartal da 4 tane yumurtası ile bu dağda yaşıyormuş. Bir gün deprem olunca yumurtalardan biri yuvarlanarak vadideki bir tavuk çiftliğine düşmüş. Çiftlikteki tavuklar bu değişik, normalinden büyük yumurtayı sahiplenmiş ve içinden çıkacak yavruyu beklemişler. Derken gün gelmiş, yumurtadan yavru bir kartal doğuvermiş. Ne var ki etrafındaki civcivleri ve tavukları görünce kendisini de onlardan biri sanmış. Tavuklar da ona kendi ailesi gibi davranıyorlarmış. Zaman zaman ben kimim diye sorgulasa da bir tavuk olduğundan şüphe etmiyormuş. Bir gün çiftlikte oyun oynarken yukarıya baktığında bir grup kartalın özgürce uçtuklarını görmüş. Aman Allah'ım, ne kadar güzel uçuyorlar. Ben de onlar gibi uçmayı çok isterdim demiş. Tavuklar bu düşünceye gülmüşler. Sen bir tavuksun ve tavuklar uçamaz demişler. Bu düşüncesini ne zaman bir arkadaşına açsa, sen bir tavuksun, bırak bu hayalleri cevabını almış. Sonunda küçük kartal da bu düşünceyi kabul etmiş. Hayal kurmaktan vazgeçmiş ve hayatını bir tavuk olarak yaşamaya karar vermiş. Sizin kendiniz hakkında ne düşündüğünüz başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğünden çok daha önemlidir dostlar. Sevgiyle kalın.